Kolombiya, Puerto Asis'in eteklerinde yer alan Centenario mahallesindeyiz. Burası resmi olmayan kaynaklara göre Las Invasiones isimli bir ilçe. Aslında yerlerinden edilmiş insanlar tarafından kurulan bir gecekondu mahallesi. Centenario 260 aileye ev sahipliği yapıyor. Açlığa Karşı Hareket isimli sivil toplum örgütünün yardımlarıyla bölgede ihtiyaç sahibi ailelere gıda ve temizlik malzemesi dağıtılıyor.
Pueden venir de todo el departamento y de otros departamentos, porque la característica de estos barrios es que es un barrio que permite buscar la protección viviendo de donde la gente desplazada.
Burada yaşayan insanlar genellikle ülkenin farklı kesimlerinden geliyorlar. Bu tip mahalleler yardıma muhtaç kimselerin beraber yaşayıp güvenli bir alan oluşturmalarına olanak tanıyor.
Y normalmente la gente busca la protección bajo el anonimato, que no se sepa de dónde viene, que no se sepa qué es lo que le pasó, que vienen con mucho miedo.
Genellikle kaçan insanlar korktukları için nereden geldiklerini ve ne olduklarını kimsenin sorgulayamayacağı isimsiz bir koruma altına girmek isterler.
Entonces, claro, aquí
Buradaki insanlar da öyle.
la gente está con sitios.
Farklı bölgelerden gelen bambaşka geçmişe sahip kişiler var ve kimse çok soru sormuyor.
La gente no pregunta mucho de dónde vienes, cada uno de los que viven tiene su historia, y a veces es una historia pues complicada, ¿no?
Çünkü hemen herkes karmaşık bir hikayeye sahip.
¿A quién pertenecen normalmente estas tierras?
Peki bu alan kime ait?
Estas tierras pueden pertenecer básicamente a dos grandes propietarios, o la alcaldía pública o propietarios.
Bu alan aslında devlete ait. Bazen de özel sahipleri oluyor ama toplumun kullanımına kapanamıyor.
Lo que suele pasar es cuando la gente invade o se va situando, con el devenir del tiempo, si es de un propietario, el propietario le dice a la alcaldía: oiga, esta es mi tierra, indemníceme.
İnsanlar aralıklarla buraya yerleşiyor ancak yetkililer zaman zaman onlara alanı boşaltması konusunda salık veriyorlar. Tabii bir süre sonra her çağrı sonuçsuz kalıyor ve gün geçtikçe burası bir yerleşim bölgesi halini alıyor.
Le indemniza a la alcaldía y pasan a ser ya propiedad pública e inmediatamente ya de la gente. Y si es de alcaldía, pues lo mismo, pues con el paso del tiempo, años muchas veces, pues acaban titulándolo a la población.
Yıllar geçtikçe burada tapu dağıtılacak alan parsellenecek.
Pero son barrios que son informales, no tienen servicios, no tienen agua, electricidad, alcantarillado.
Pero normalmente
Ama bazı ailelerin para ödediğini gördük. Elektrik ya da kira parası mıydı?
al final pagan estos servicios o pagan también el alquiler.
Sí, vamos a ver, el alquiler lo pagan, por ejemplo, si la casa es de una persona que llegó aquí, digamos, hace 3 años.
Kira ödüyorlar. Oturdukları ev bir başkasına aitse mesela buraya 3 yıl önce yerleşmiş ve artık ikamet etmeyen birine ve bu kişi tahta evini kiremitten yapılmış bir evle değiştirdiyse evler kiralanıyor.
La persona ha ido mejorando un poquito. Entonces pasa de una casa de madera a una casa de ladrillo que había Deja la casa de madera, la ponen en alquiler. Además, como esto no tiene servicios oficiales, lo que hace la empresa de energía es poner un contador a la entrada de la comunidad y cobra por igual a todas las personas.
Elektrik şirketleri de buraya hat çekme karşılığı konut sahiplerinden belli bir bedel alıyor. Herkesin 50 bin peso ödemesi gerekiyor.
Entonces todas las personas tienen que pagar 50.000 pesos.
Bu elektrik faturası ve sabit. Herkes evine elektrik hattı çekilmesi için 50 bin peso ödemek zorunda.
Da igual que tengas una tienda que tiene un refrigerador y tiene varias bombillas, o da igual que tengas apenas un televisor y una bombilla, que no gastes más electricidad, pagas 50.000.
50 bin peso yaklaşık 17 euroya eşdeğer ama bu insanlar için büyük bir meblağ.
50.000 pesos son unos 15 euros, 15, 17 euros, es mucho dinero para esta población.
Bölgede insanların aylık geliri 250 bin 300 bin peso arasında. Bu rakam 80-90 euro ediyor.